Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu ile anlaşması bekleniyordu. Türk milli takım kaptanının çocukluk aşkına kavuşacağına dair bir beklenti vardı. Ancak hayaller yerle bir oldu. Bugün yaşanan telefon trafiği transferin çıkmaza girdiğini ve sarı kırmızılı ekip için bu defterin kapandığını gösteriyor. Kavukçu'nun ağzından açıklamalar. Galatasaray yöneticisi Abdullah Kavukçu ile Inter Sportif Direktörü Giuseppe Marotta arasında bugün gerçekleşeceği iddia edilen yüz yüze görüşme yapılmadı. İkili arasındaki temas telefon üzerinden sağlandı. Görüşmeden uzlaşı değil, kesin bir ayrılık kararı çıktı. Kavukçu'nun Inter tarafına sunduğu rakam İtalyanları ikna etmeye yetmedi. Kavukçu'nun ağzından akşam saatlerinde şu sözler sosyal medyada gündem oldu. Biz Hakan için Inter'in istediği rakamları asla vermeyeceğiz. Hakan Çalhanoğlu için vereceğimiz maksimum bonservis 10 milyon eurodur.